Çünkü elimdeki gücü biliyorum. Onun için bu dar koşullarda beni çatlatmayın. Çünkü müthiş bir güç. Şimdi bu gücü İngiltere iki yüz yıldır ele geçirmek istiyor. Bilmem Avrupa, A B D, bilmem İran, şu bu, Rusya müthiş ele geçirmek istiyor. E, tamam, Türkiye'ye benim zararım biraz dokundu ama on kat ona kazandıracak imkanım var. Ha, niye bunu görmeyeceksiniz?
Bu kullandıracaktır. Doğru. Bu kullandıracaktır.
Ha, tabii. Hayır tabii. Büyük kazandıracağım. yirmi otuz milyonluk bir kitlesini, yani o civar şey herkes kitaplarda da var, o Doğu dosyası dosyasında da var. otuz milyon civarı Türkmen'e de dahil edersek o şey, çevre Türkiye'nin güney.
Bu otuz milyon bütün dünya
Hayır, hayır, hayır. Ben bunun içine şeyi de sokuyorum. Bu Türkmen şeyini de sokuyorum yani.
Türkmenler.
Evet. Hayır, Kürt, Türkmen, hatta kısmen bu diğer bazı azınlıklar falan olabilir.
Hı. Hı hı.
E, hatta kısmen Azerileri de sokuyorum.
Hı.
E, şimdi bu şu olay demektir. Eğer dediğim çizgiye gelir, yani çizgi olur, e, hareket edilirse e, Türkiye olayı aynen şeye benziyor. Bu kaldıraçlarla e, şimdi bunlar nasıl o noktalarla Türkiye'yi zorladılarsa halen zorlamayı İngiltere işte dedim ya yüz yıldır, iki yüz yıldır sürdürüyor.
Evet.
En son bütün dev, dünya devletleri Türkiye'yi bununla zorladı. Şimdi, şimdi şey tersine dönüyor. Benim verdiğim savaşı siz gel dedim, bunun içine yüzlerce insanın e, dört yüzden aşağı olmayan tutuklamalar yaşandı. Çünkü e, Kürtlerin kazanılması e, üç yüz dört yüz kişiden aşağı değildir tutuklama kitlesi. Ben şimdi söylemiyorum, birçok konuşmamda vardır. E, Sırat Köprüsü'nde e, yürüme misalidir. Bir gün rahat uyumamışım. Burada belki uyumuş, burada uyumamışım. E, bu diğer yerler için de geçerli. İran için de geçerlidir. E, İran'a karşı uyguladığım çizgi Ferhat kardeşim yani. Onunla korkunç bir şeye giriştik. Onunla savaşımın bir cilt kitap vardı. Bir gün sanırım bulunur, okursunuz.
Evet.
Şey dediler bana, bunu İsfahan'a götüreceğiz.
Hı.
Mesela doksan şiddetle.
Şiddetle karşı çıkın. Biliyorum, biliyorum.
Hatırı, aynı şeye benziyor. Bu Yavuz Sultan Selim dönemindeki Beylikler Savaşı'na benziyor.
Hı.
Türk, işte ben <laughs> Türkiye adına bir ben çekiyorum, bir İran çekiyor. Halen de öyledir olay. Şimdi bunlar önemli olay yani.
Hı.
Eğer e, Kürtlerin Osmanlı ile ittifakı olmasaydı imparatorluk oluşmazdı. Biliyorsunuz Torosların öte tarafıydı Yavuz'dan önce.
Hı. Evet.
Yavuz'la birlikte Tebriz,
Doğu, Güneydoğu açıldı, doğru.
Yemen'e kadar, Cezayir'e kadar gidildi bunlar.
Evet, evet.
Çok tarih. Şimdi öyle bir olay yaşanıyor. Dikkatinizi çekiyorum.
Evet.
Eğer Kürt olayını biz Türkiye'ye sağlam bağlayamazsak Orta Asya yolu kapatılacak. Bunu hiç unutmayın. Ermenilerle İran şu anda girişti ittifak. İşte Rusya devriliyor dedim ya, gitti adam. Şimdi Ermeni, İran, Rusya ittifakı kesilecek. Ve Kürt şeyini korkunç kullanmak isteyecekler.
Niyet o, niyet o, doğru.
Kesin o! Yani şimdi tekrar söylüyorum, ben de ben tercihimi Türkiye'den yana yaparken büyük planlarım, büyük iş yaparım. Bana göre en ciddi e, e, hamlesidir. Devletin en akıllı hamlesidir de. Ben o yazıda belirttim. Ne yirmi yedi Mayıs'a benzer, bu ne on iki Eylül'e, ne on iki Mart'a, ne şuna, hatta dünyada da öyle fazla şey yok. Bu bana göre hatta bin dokuz yüz sekiz meşrutiyete kadar götürebilirsin. Hepsinden daha anlamlı, daha akıllı ve kesin Türkiye'ye tarihi hizmeti yapabilecek bir yaklaşımdır, bir hamledir bu. Ben bu hamleyleyim <laughs> doksan altıdan beri. Onun için size şu arkadaş ve ben derken ben ucuz konuşmak istemedim. Umarım yanılmıyorum. Umarım yanılmıyorum. Bunu biraz daha sürdüreceğim artık. Arkadaşlarla bu çizgiye girme, gelmeleri yalnız çok önemlidir ve eminim ki yani biraz ilgi gösterilirse biraz e, silahlar milahlar durur artık. Şimdi şu anda hazırlığımız tam. Şu anda e, en ideal e, dönemde bulunuyoruz.
Tecrübe de tamam.
Ha, diğerleri yalnız durmuyor. Kesin durmuyorlar. Bana göre benim buraya gelişimde onların hepsi panik şeyine girdi. Fazla bu işi uzatmadan e, bana göre hiç çekinmeye gerek yok. Devlet olarak alet ol demiyorum. Taşerondan ziyade şu var. Buranın şeyleri hazırdır. Buranın e, kitlesi hazırdır. Bütün alt, altyapısı hazırdır.
Hı hı.
İran'da da hazırdır, orada da hazırdır, şeyde de hazırdır. E, Kafkasya'da daha çok hazırdır. E, küçümsemeyin yalnız bu bir, bu dediğim çalışma. Bunlar e, bu mesela dediğim gibi yani bununla e, devletler Türkiye nasıl zorlanıyor biliyorsunuz. <laughs> Türkiye nasıl zorlanıyor. Şimdi bunlarla Türkiye on devleti dünyayı zorlar.
Evet.
Kazanır.
Evet. Öyle olacak inşallah.
Bu bir müjdedir. Ee, tekrar söylüyorum. Bu güzel bir şeydir. Çünkü güzelliklerle dolu, gelişmelerle dolu, herkese kazandıran bir şey.
İnşallah.
Türkiye'yi büyüten bir şeydir. Büyüyen Türkiye'den de herkes kazanır. Niye kimse karşı çıksın ki?
Elbette. Elbette.
Ee, şimdi bunlar nasıl o noktalarla Türkiye'yi zorladılarsa, halen zorlamayı İngiltere işte dedim ya yüz yıldır, iki yüz yıldır sürdürüyor.
Evet.
En son bütün dev, dünya devletleri Türkiye'yi bununla zorladı. Şimdi Şimdi şey tersine dönüyor. Türkiye buralarla dünyayı, bütün bölgeyi bir defa kontrol altına alacak. Rusya'yı kontrol altına alacak. İngiltere bitti. A B D ikinci plana düştü. <laughs> Onun için diyorum Türkiye büyük kazandırıyorum ya. Bunu Suriye mahvoldu. Bilmem, İran mahvoldu. Şimdi ben şey diyor gitti artık.
Evet.
Şimdi ben tanıyorum oradaki durumları, imkanları çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Bunu planlamamız gerekiyor. Ben fazla bir şey istemiyorum. Sınırlı çalışma araçları isteyeceğim ve tartışıp planlayacağız. E, uygulama için sınırsız güç var. E, şimdi bunlar direkt devlet yapamaz. Şimdi neden çok önemli? Direkt Türkiye kendi şey gücüyle yapamaz. Zordur biliyorsunuz. A B D bile dünya gücüdür.
O bile taşeron kullanır.
Başka çaresi yok.
Hı.
Başka çaresi yok. Büyük, en büyük güçler bunu yapar.
Evet.
Rusya da dahil değil mi? Yaptı geçmişte bilmem.
Evet.
Dünya çapında.
Yaptı tabii.
Bitti. A B D şimdi İngiltere dünya çapında yapıyor. Şimdi işte Türkiye ilk defa, bu gerçekçidir de çünkü öyle hayali mayali bir şeyden de bahsetmiyorum. Hazırdır bu güç. Bu gücün hazırlanması destansı bir savaş ister. Ben tekrar söylüyorum, Atatürk üzerine yoğunlaşıyorum. Atatürk'ün e, tüm gerçekten e, Demokratik Cumhuriyet e, en önemli amaçlarından birisidir. Kim ne derse desin. Bu ortadadır. O iki dünya savaşı arası dünya çapında bir otoriterizm, bir totaliterizm dönemidir. Koşulları yok top, toplumun iç yapısında.
Evet.
Ne kadar istedi, tersi, tersi ortaya çıktı. Şöyle istiyorum. Bu şey, bu şey benim idealimdir. Yani desen bu çizginin en büyük militanı kimdir? En büyük militanlarından birisi benim. Benim şahsım şurada en büyük devlet karşıtı olarak buluştum sizlerle.
Evet.
Aslında böyle bir devletin en vurucu demeyeyim de sürükleyici çalışanlarından birisi olabilecek evsafta, kalitede, güçteyim. Ha bunu da çocukluğumdan beri kanıtlayabilirim. Onu söylemek istiyorum. Ve bu güzel bir şeydir. Şu koşullarda dediğim gibi söylememin ne kadar değeri olduğunu da hep kuş tabii şey diyorum hep. Endişe ve ürkerek söylüyorum. Ama ben bu değilim diyorum işte. Apo bu değil. Apo bu ortaya çıkan durumdaki adam değil, farklı bir olay.
Evet.
İş yapacak, hizmeti olacak. Milyonlarca insanın gücünü e, ilaç gibi kullanacağız diyorum tekrar. E, bu Türkiye'yi daraltan her şey tam tersine dönüştürülecektir diyorum. Tam tersine dönüştürülmesini bütün imkanlarını ben mevcut görüyorum. Bu az bir hizmet değil. Bu yalnız benim zora soktuğum yerleri düzeltmeyecek.
yetmiş beş yıldır. Bir de ondan öncesi var. Onları düzeltecektir. Tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi diyeceksin, çok mu ben bu işi istedim öyle? Hayır, yüzde doksan eylemlere karşıyım diyorum. Bütün bunlar için daha kadar çözümlemelerim var. Bana göre mümkündür. Yani on beş yıldan sonra nasıl yüzün tutar Türkiye'ye geldin veya Türkiye için bunları düşünüyorsun? Diyeceğim yani en büyük sevgi bendedir, belki yine şaşarsın. Ben şimdi de, desem sizden bin kat daha büyük acılar içindeyim diyeceksin, geçti artık. Fakat tarihte de çok böyle şeyler olur. Acı kavgalar, acı savaşlar olur. Benim en büyük ızdırabım bu. Şimdi burada en büyük acı, bunu herkes biliyordu. İnanılmaz acılar içindeydim diyorum. Ee, bir kişi el uzatsa da dur, dur bu işi ama gel şerefinle otur. Bu benim en büyük ızdırabım. Şimdi diyorum inşallah bu imkan doğar ve gerçekten bu ülkeye hizmet nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi başka ben ne yapayım şimdi? Eylem deyip geçmeyin. Yani kan döküldükten sonra insan kendini şaşırır. İnsan kendini e, öyle bir ortamda bulur ki bir de arkadaki dünyayı düşün. Ayakta durmak bile mucizedir. Gönlünüzün dilediği gibi, çıkarların el verdiği gibi olmadıysa o zaman sorumlu ben kabul, kabul ediyorum. Başarısız bile olsam diyorum yine şeyi kabul ediyorum. Ben bu kadar açık konuşuyorum. Ve bunu da öyle e, kendi basit kendimi kurtarma hesapları için yapmıyorum. Bu bir ülkü. Ve kimsenin yapamadığı kadar yapacağım diyorum. Göreceksiniz. Hiçbir şey istemiyorum. Rütbe şu bu, sadece çalışma imkanı istiyorum. Eğer en etkili, en dışta bravo Türkiye tabirini ispatlamadıysam, bütün komşuların Türkiye örnek ülkedir noktasına getirmedikçe, hem saygısını hem korkusunu ben geliştirmediysem Türkiye'nin ve istenildiği zaman, tekrar söylüyorum, evet bu acılar çok kayıp, kayıplara uğraşmıştır ama en kısa sürede orayı büyük bir ekonomik kazanca dönüştürmediysem, cıvıl cıvıl insanların kaynaştığı, emek üretkenliği içinde koştuğu, bırak silah, sürekli türkülerin söylendiği bir alan haline getirmedikçe yine ben sorumluyum. Bütün Türkiye içinde En büyük bayramı bu temelde sağlamadıkça yine ben sorumluyum. Amacımı aşan şeyler çok olmuştur. seksen dörtte öyledir bilmem. Şimdi o altmış sekiz gençlik fazla şey etmeyeceğim. Ee, ama gerçekten bunun verdiği büyük sıkışıklık olmasaydı ben e, devletin en ufacık e, uzattığı eli nasıl tutmak istediğimi izah edemezsiniz. Çünkü hiçbir Türkiye ölçülerine göre hiçbir devrimci bunu yapmaz. Hep işbirlikçi derler, uzlaşı teslim ol derler ama ben yaptım. Şimdi e, yani şimdi ben dünyanın e, en şey devletleriyle o kadar şey arayacağım da Türkiye'yle aramayacağım, olur mu? Şimdi burada e, dediğim gibi kritik şeyler, olaylar çok şeyi aştı, boyumu çok aştı zaten benim. İçimizdeki de dahil. Bahsettiğimiz eylemler.
Evet, evet.
İşte bu, şimdi bu adamlar art niyetli değil ama işte nasıl, hangi mantık, nasıl yönlendirildi ortada. Böyleleri çok, böyleleri çok. Aştı beni diyorum, hep benim adıma yapıldı ama ben bu değil. Ben Türkiye ile olmaya karar verdikten sonra bunu diğer halkların da e, e, kazanımı için de şey diyorum. Bu bütün komşularına da kazandıracaktır. Yani bir kötülük amacı yoktur. Türkiye ile kazanmak aslında insanlıkla kazanmaktır.
Hiçbir mahdır.
Beni dikkat etmişsen tavrımın altında bu vardı. Yani öyle çözülmem çözülmem değil.
Hı.
Zaten size böyle bir şey daha fazla ha.
As istemedik de zaten, evet.
E, teslim olmam olmam da değildi. Ben diyorum iğne ucu kadar bir şeyim olsa da hizmet imkanı diyorum arkadaşlarıma.
Hala da aynısını söylüyorsun.
Şimdi bu büyük kazandıracak çünkü.
Tabii.
Çünkü bu, tekrar söylüyorum, Türkiye'ye bir Türkiye, birkaç Türkiye katacaktır. Yani şu ülkede şu tehlike hepsi benim için çocuk oyuncağıdır. Orta Doğu'da hangi ülke olursa olsun, Avrupa'da hangi ülke olursa, Rusya'da dahil neresi olursa olsun, bu güçle kendi şeyimi diyorum biraz birleştireyim. Ee, dünya nasıl idare edilir? <laughs> Ya, Allah kahretsin şimdi şey neyin tekrar. Hayaller ne kadar büyükse çalışma da o kadar büyük olur. Bunu unutmayalım.
Doğru.
Ha.
Doğru.
Ee, bu kadar tecrübe kırk yıldır benim şeyim de dahil, köydeki çocukluk şeyini de biraz anlamaya çalışın. Ee, oradaki yaşam incelenmeye değerdir. İnanılmaz bazı karakteristik özellikleri falan vardır. Ben hepsini ayakta böyle bir şey olarak, büyük bir böyle hem arayıcılık hem özgürlükçülük olarak değerlendiriyorum ve kesinlikle bencillik ve çirkinlik anlamında içinde bir şey yoktur. Bu insanlar bazen çok hayran, biliyorsun kendini yüzlercesi yaktı, bilmem ne yaptıklarını biliyorsun.
Evet.
Bunun bazı nedenleri var. Bunu biraz anlamak lazım. Şimdi bütün bunları bir e, anlamlı bir e, devlet kendini yeniliyor. Onun e, hizmetini buluşturmak çok önemli diyorum. Bunu, bunu, bunu e, şeyini göreceksiniz. Evet. Kimse bu konuda en ufacık bir çıkar, rütbe filan da makamda fazla istemeyecek. Tek şeyim Apo iyi çalış. Görevini becer. Bu, bunun, bunun bazı küçük basit olanaklarını isteyeceğim.